Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde olması ve beklenen yağışların gelmemesi su krizi riskini bir kez daha arttırdı. Muğla'nın gözde tatil beldesi Bodrum'u besleyen barajlarda su seviyesi düştü. İlçenin altmış beş günlük suyu kaldı. Gözler düşecek yağışta.
Şubat ayı içerisinde mevsim normallerine göre yaklaşık üç nokta dört santigrat derecelik bir artışla yedi buçuk santigrat derecelik bir e, Şubat ayını yaşamış bulunmaktayız.
Yağışlar beklendiği gibi olmadı, hava sıcaklığı da düşmedi. Bodrum yine kuraklık tehdidi altında.
yüzde kırk ikilere varan ülke genelinde bir yağış eksikliği söz konusuydu.
Muğla'nın tatil incisi Bodrum'u besleyen barajlar alarm veriyor. Geyik ve Akgedik barajlarında su seviyesi geride bırakılan iki yağışlı mevsime rağmen yüzde altmışta kaldı. Mumcular Barajı'ndaysa durum oldukça vahim. Zira su seviyesi yüzde on altıya kadar indi.
Biliyorsunuz Mumcular Barajı'ndan hem Bodrum içme suyu temin ediliyor, diğer taraftan da Karaova'ya sulama suyu temin ediliyor. Eğer e, bahar yağışlarının gelmemesi durumunda Karaova'da e, sulama suyu temininde de ciddi zorluklar gündeme gelecektir.
Peki yağış düşmese de yaz ayı nasıl atlatılır?
E, bahar yağışlarının önemli ölçüde dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Gerek Akgedik Barajı, gerekse e, Geyik Barajı, gerekse Mumcular Barajı'ndaki suyun e, etkin bir şekilde yönetilerek içme suyu başta olmak üzere e, sulama suyunun da optimizasyonunu sağlanması, çiftçilerimizin bu konuda bilgilendirilerek e, yaz aylarında ve kurak dönemlere hazırlıklı olması gerekiyor.